Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bu videoda bana incelemem için gönderilen üst seviye profesyonel oyuncu mouse ürün grubu içinde yer alan lazer sensörlü Thermaltake Tt eSports Theron oyuncu mouse'unun kutu açılışını ve ardından teknik detaylarından bahsedeceğim. Şu an bu mouse arkadaşlar N11 sitesinde vereceğim linkten %50 indirimle 199 TL'ye satın alabilirsiniz. Yanında size sırt çantası hediyesiyle birlikte geliyor. Kutu açılışına geçmeden bu videoya bir like ve halen kanala abone değilsen abone olup destekçi olursan çok sevinirim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kutu açılışını yapalım. İlk olarak mutfakta elime geçen meyve bıçağı ile ürünün güvenlik bandını yavaştan keselim.
Oh, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets
Sonra ürünü gün yüzüne çıkaralım.
I start to see.
Öncesinde ürünle birlikte bizi karşılayan siyah zarfı açalım. Zarf içerisinde bulunan kullanma kılavuzu CD ürün hakkında bilgi içeren broşürle bir kenara koyuyorum. Ve iki adet de kırmızı beyaz sticker çıkıyor. Bu arada işimize yarayacak küçük şirin siyah bir kese kılıf çıkıyor. Güzel bir şeye benziyor. Bunu da kenara koyuyorum. Ardından beyaz renkli Thermaltake Tt eSports Theron oyuncu mouse'unu çıkarıyoruz. Öncelikle arkadaşlar mouse'u elime alır almaz kaliteli ağır durduğunu söyleyebilirim. Mouse gerçekten çok şık, kaliteli, ele güzel oturuyor. Bunu net söyleyebilirim.
Myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight.
Mouse'un alt tarafındaki kapağı açtığımızda ise ağırlık hassasiyeti için silikona sarılı 5 adet ağırlık demirleri vardır. Şimdi mouse hakkında teknik bilgiler vermem gerekirse arkadaşlar, bu mouse Red Dot Design tasarım ödülünü almıştır. 100 dpi ile 5600 dpi arası multi level hassasiyeti vardır. Ayrıca 128 KB dahili bellek ile istediğiniz makro ayarlarını mouse belleğinde saklayabilirsiniz. Ek bilgi olarak da dahili ağırlıkları 5 adet 4,5 gram, toplamda maksimum 22,5 gram sayesinde mouse'unuzun ivmelenmesini kontrol edebilirsiniz. Kablo tipi ise katlanmaya ve kırılmaya dayanıklı 1,8 metrelik örgülü kablodur. USB girişi ise altın kaplamalıdır. Theron Software yazılımı ile veya manuel olarak bir tek tuşla 7 renk arasından dilediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ayrıca 5 farklı profilde 40 makro tuşu ayarlayabilirsiniz. Biraz da piyasa durumu, fiyatı hakkında bilgi verecek olursam, bu mouse arkadaşlar piyasada Trendyol, İtopya gibi sitelerde gördüğüm kadarıyla 300 ila 350 TL arası satılıyor. Fakat video başında söylediğim gibi vereceğim linkten sırt çantası ile birlikte %50 indirimle satın alabilirsiniz. Genel olarak elektronik marketlerde çalışan ve birçok mouse'u yakından inceleyen birisi olarak piyasada satılan birçok mouse'a göre hem malzeme kalitesi hem de güzel kompakt tasarımıyla bence güzel duruyor. Satın alan arkadaşlar gerçekten memnun kalacaktır. Fiyatına göre gerçekten kaliteli, güzel alınabilir bir mouse. Thermaltake Tt eSports Theron oyuncu mouse'un incelemesi ve kutu açılışı bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity.
It's all about humanity.